Yat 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 yat. Yat. Herkes toplansın şuraya.
Alınan bilgiye göre Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Birimleri ekipleri, Mersin ve Silifke Cumhuriyet Başsavcılıkları koordinesinde rüşvet ve beş bin altı yüz yedi sayılı kanuna muhalefet suçlarına yönelik yürütülen soruşturma kapsamında çalışma yaptı. Ekiplerin çalışmalarında gümrükte görev yapan bazı personellerin görev ve yetkilerini kötüye kullanarak rüşvet ilişkilerine dahil oldukları, sahte resmi belge düzenledikleri belirlendi. Ekiplerin titiz ve takipli çalışmaları sonucu gümrük memurları, özel gümrük müşavirliği firma sahibi ve çalışanlarından oluşan rüşvet ağında yer alanlar tek tek tespit edildi. Belirlenen iki işyeri, otuz beş adrese eş zamanlı düzenlenen operasyonda otuz üç şüpheli yakalandı. Şüphelilerin iş yeri ve adreslerinde yapılan aramalarda gümrüğe ait mühür ise özel bir gümrük müşavirliği bürosundan çıktı. Gözaltına alınan şüphelilerden on altısının gümrük memuru olduğu, on yedisinin ise şirket sahibi ve çalışanlar olduğu öğrenildi.